Günaydın arkadaşlar. Ben çiçeklerimin kontürlerini bitirdim. Şimdi çantanın kenarlarındaki boşlukları tamamlamaya sıra geldi. Baz alacağımız e, kısım kenarlarda şu ilk kare. Buradan giriyoruz. Yukarıda şu iplerin birleştiği kutucuktan çıkıyoruz. Burada önemli olan şey şu ipin mümkün olduğu kadar açık e, kalması ve o boşlukları kapatması. Tekrar aşağı geldik. O yüzden ipimi ara ara böyle elimle açıyorum. Şu e, üstteki kontür ipinin hemen altına sokuyoruz ipimizi. Şöyle hafiften açtım. Evet. Böyle açık açık durması gerekiyor. Tekrar geldim aşağıya. Yine yukarıdaki, yani e, üstte hiç boşluk kalmayacak. Tekrar geldim. Buraya değil, bunun altındaki, yani ipin altındaki kutucuğa ipimize yukarıdaki ipi hafif kaldırıp giriyoruz. İp birleştirme noktalarının kendisine batıyoruz, altına değil. Evet. Yine ipin altına girdik. Zaten şöyle piramit gibi yükselecek. Hani nereye batmanız gerektiğini anlamada o da size yardımcı olacaktır. Yine bu kutucuğun birleşme yerine, birleşme kutucuğuna battık. İpimi biraz açayım. Şöyle parmağımla tutarsam sıkıntı olmuyor. Ben şuraya kadar gelip videoyu kapatacağım. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Bakın her seferinde ipin genişliğini eğer ayarlamazsak bizi böyle zorluyor. Hı. Evet, buraya geldik tekrar. Şöyle buradan açacağım. Yine birleşme kutucuğu. İpin altına girdik.
Bu arada ipimizi şöyle elimizle de biraz gerginleştirelim ki havada durmasın. Evet, ipe alttaki geçen iplere de zarar vermemek için dikkatli olmamız gerekiyor bu işlemi yaparken. Evet, ben burada videoyu kapatıyorum. E, bu şekilde çantanın bütün kenarlarını böyle çerçeve yapmış olacağız. Sonra da dışarıda kalan bu e, kutucuğun nasıl yapıldığını, yani bu kutucukların nasıl e, yapıldığını göstermek için bir video daha çekeceğim. Kolay gelsin.